Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berna. Bugün sizlerle birlikte instax mini 9 kutu açılımı ve film değişimi yapıp bir yandan da ürünü yorumlayacağız. Öncelikle ben bu ürünü hepsi buradan aldım. Alalı aslında bir süre oldu. Burada yazan satıcıdan aldım ben. Ve genel anlamda üründen memnun kaldım mı diye soru olursa, yani elinizin altında fotoğrafı olması güzel ama kalitesi bakımından kesinlikle almayın. Çünkü bu sevimli bir para tuzağı. Şimdi kutunuzu açtığınızda bu şekilde görüyorsunuz seti. Normal kameranız, onun çantası, albümünüz ve filminiz. Tabii ki fatura, onu gönderelim. Şimdi önce küçüklerden başlayalım. Albümünde 64 tane film için yer var. Tabii ki ürünü set halinde almak çok daha mantıklı. Çünkü çok daha uyguna geliyor ama fiyatlarda artış oldu diye biliyorum. Ve bundan dolayı alınabilirliği azaldı. Şimdi filmler bu şekilde paketlerde geliyor. Her birinde 10 tane film var. Makineye tek seferde 10 tane film konulabiliyor. Film değişimi yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı hususlar var, onları anlatacağım birazdan. Çünkü ben bu makineyi bir süre önce aldım ve tabii test etmiş de oldum. Böyle ambalajında çantası geliyor. Çantası makineyi güzel bir şekilde koruyor. Onda hiç kuşkunuz olmasın. Neden mi? Çünkü her tarafını iyi bir şekilde sarıyor. Şimdi makineye gelecek olursak, kutunun içinden neler çıkıyor? Ben kullandığım için paketli değil, normalde bu paketli. Önce bu tutma ipi. Bunu kullanmanızı öneriyorum. Ne olur ne olmaz. Çünkü makine biraz kaygan. Renkli lensler. Bu makro lensi. Bu yakın çekim yapacağınız zaman biraz büyütmenize yarıyor diye biliyorum. Makinemiz bu. Çok cici. Kutunun içinden bunun haricinde pek bir şey çıkmıyor. Normalde pilleri çıkıyordu. Benimki takılı şu anda. Şu klasik görmüşsünüzdür. Sticker'ı çıkıyor ve bir sürü kullanım kılavuzu. Geneli Çince. Kameramız böyle. Şurada bir selfie aynamız var. Kamerayı kullanmak çok rahat, çok basit. Şurada gördüğünüz kısım pil yeri. Yanında iki tane piliyle geliyor. Buraya filmlerinizi koyuyorsunuz. Normalde ben aç kapa yaptım diye böyle göründü ama burada 0 yazıyor. Aç kapa yapınca sanki takmışım zannettim. Makineyi açmak için şuraya basıyorsunuz ve şu an açılmış oluyor. Kapatmak için ise şuraya bastırdığınız anda kapatıyorsunuz. Şuradan bakıyorsunuz, o kadar bitiyor. Film değişimine gelirsek. Film değişimi için yeni değiştirdiğiniz filmden sonra bu kapağı sakın ola bitene kadar, şurası 0 olana kadar açmayın. Bunu çıkarttık. Yeni filmimizi aldık. Burada zaten görünüyor nasıl açmanız gereken. Bunlara gerçekten uyun. Çünkü bunun bir nedeni var. Normalde hani hiçbir şekilde uymayız falan ama bu defa gerekli. Şuradan açalım. Bunu öncelikle yanlarından tutun, çıkartın.
Çünkü şurada bu işareti görüyorsunuz. Buraya bastırmanız gerekiyor. Bunun içinde filmleriniz var. Ve sarı kısımlar yan yana gelecek. Bakın aynı şekilde şuralarda da basmayın diye işaret var. Bunu zaten buraya koyduğunuz anda olmuş oluyor. Şurada sıfır görünüyor. Ve bunu kapattığınız anda bitti. Şimdi şuradan ve şu an çekime hazırız. Bakın hala sıfır olarak görünüyor. Bir şey daha var bu makinede. Şimdi burada gördüğünüz gibi bazı işaretler var. Ev, bulut, güneş, çok güneş ve high key. High key'i aslında bilmiyorum ama diğerleri bulunduğunuz ortama göre ışık yanıyor ve buradaki mor kısmı böyle döndürerek duruma, ortama göre ayarlıyorsunuz. Filmlerimizin 10 diye görünmesi gerekiyor. Bunun için de yeni paketi koyduğunuz anda şuradaki tuşa basmanız gerekiyor. Şimdi buradan flaşı yanıyor ama zannetmeyin ki bir şey oluyor, olmuyor. Şunu atmış oluyor sadece ve bakın 10 diye göründü burada. Ve bunu alıyorsunuz, artık makineniz kullanıma hazır. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Öpülünüz.